Bizi ezen ikinci mikrop vergilerdir. Şu her gün bir vergi, bir fon çıkartılıyor ya, bunların hepsi zulümdür. Sadece fakir fukarayı ezmeye yarıyor. Bugün Türkiye'de ne satın alsak üçte biri vergidir, vergi. Şimdi o köy kahvesinde oturan Hasan'a desem ki Hasan seni vergiyle eziyorlar. Ne vergisi hocam ya, ben maliye tabi değilim. Gelirim yok, giderim yok. Ne vergisi? Hasan sen ekmek almıyor musun? Alıyorsun. İşte o ekmek parasını öderken o paranın içerisinde üçte biri sen vergi olarak ödüyorsun, haberin yok. Neden? Çünkü bu memlekette vergi ya gelirden ödetiliyor işçiye, memura. Onun alın zaten geçinemeyen adama daha parayı verirken üçte birini kesiyor. Veya vergi K D V diye ödetiyor, gene fakir fukaraya. Veya vergi kardan ödeniyor. Şu yol başındaki un fabrikası maliyeye götürüp vergi veriyor. Nereden? Karından. O karı nereden yapıyor? Bize sattığı ekmekten yapıyor. Bizden alıyor. Bu memleketin vergi kanunları böyle. Kardan alınan vergi fakir fukarayı ezen vergidir. Rastgele konuşmuyorum, hesapla konuşuyorum. Bu memleketteki her malın fiyatının üçte biri vergidir. Bilmem falanca yerdeki gübre fabrikası şu kadar vergi ödemiş. Nereden ödüyor? Sattığı gübreden. E o gübreyi köylü alıyor, masrafa yazıyor. En sonunda ekmek satılırken onun vergisi bize ödetiliyor. Kamyon alınmış, vergiyle diyelim, kamyon satan firmanın vergisi. Yani bir ekmeğin içerisine unu taşıyan kamyonu tut, ne yaparsan yap, bir hesap yaparsan görürsün ki fiyatların üçte biri vergidir. Hepimiz ne satın alsak bu vergileri ödüyoruz. Peki bu ödediğimiz vergiler nereye gidiyor? Keşke bir büyük uçak olsa, hepinizi ona doldursam, zaten bildiğiniz bir gerçeği size parmağımla göstersem. Uçakla bizi nereye götürüp ne göstereceksin? Aha şu dağların arkasında Antalya'ya götüreceğim. Ne göstereceksin? Bak orada Sheraton diye bir muazzam gemi biçimli bir otel yapmışlar. Bu otel iki yüz elli milyon dolara yapılmıştır. Bir tek otel. Kim veriyor bu parayı? Sen veriyorsun. Neden? Çünkü senden vergi diye alıyor, turizmi teşvik fonuna koyuyor. Fona koydu mu zaten onun arkası fanfin fon oluyor. Ondan sonra nereye gittiğini Allah bilir. Oradan bakıyorsun ki bu Amerikalı Yahudi firmasına hazineden para verilmiş. Al faizsiz kredi. on sene vergi ödeme. İlla buraya bu oteli yap.
Kimin için yapılıyor bu Sheraton Oteli? Koyunlu'da Hasan için mi? Otelin bir geceliği yedi yüz elli bin lira. Koyunlu Hasan beş ayda yedi yüz elli bin lirayı görmüyor. O otel Münihli Hans için, Amerikalı Johnny için yapılıyor. Koyunlu Hasan kahvede çürütülüyor. O otel Münihli Hans için, Amerikalı Johnny için yapılıyor. Koyunlu Hasan kahvede çürütülüyor. Hasan, Hasan eğer, Hasan eğer yahu aç kaldım illallah bana bir iş göster derse, Hasan'a diyor ki bak çölde savaşan Amerikan askerleri buraya geldi. Onlar her türlü ahlaksızlığı yapıyor. Sen gideceksin, onların içki masalarını temizleyeceksin. İşte bu düzenin bizim insanımıza gösterdiği iş yeri budur. iki yüz elli milyon dolara beş bin kişinin helal ekmek parası kazanacağı muazzam bir fabrika yapılır. Ama I M F bunu yaptırmaz. iki yüz elli milyon dolara beş bin kişinin helal ekmek parası kazanacağı muazzam bir fabrika yapılır. Ama I M F bunu yaptırmaz. Böylece işte vergilerle eziliyoruz. Mersin'den İzmir'in arasında otel, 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 otel. Sonra sözde savunma sanayi. Şu sekiz yıllık ANAP döneminde yirmi milyar dolarlık savunma anlaşması yapıldı. Neymiş bu? Amerika'daki Dynamics firmasından uçak parçaları sandıkla gelecekmiş. Yaptıkları uçak hurdadır. Bunun adı uçan tabuttur. Amerikan ordusunda yasak etmiş en çok düşen uçak olduğu için. Japonlar bunun F on altı X L diye modern tipini yirmi bir buçuk milyon dolar alıyor. Bunlar F on altı S L diye uçan tabut yasak edilmiş uçağın parçalarını yirmi altı buçuk milyon dolar alıyor. Getiriyorlar, Ankara'da bir hangarda vidalarını sıkıyorlar. Parayı sen veriyorsun. Sonra askeriye teslim edilirken yüzde yirmi kar alıyor. O karı da gene bu Yahudi firmasıyla onun Türkiye'deki şampanyacı ortağı holding bölüşüyor. Para senin. Sözde uçak yapıyor. Uçak diye bir şey yok orta yerde. Uçakların hiçbirisinin zaten elektronik tertibatı yok. Çünkü bunların elektronik parçaları İsrail'den gelecek, o da vermiyor. İşte Irak Harbi çıktı. Bunlar yana yakala yalvardılar. Aman bizi koruyacak uçak gönderin. İncirliğe uçak geldi. Bizi koruyacak füze gönderin. Diyarbakır'a Patriot füzeleri geldi ama başında Belçikalı asker bekliyor.
Sıkıştığı zaman onlardan silah istiyor. Hani sen uçak yapıyorsun. Niye kendi uçaklarımızla bizi korumadın? Sen uçağın uçmaz ki. E nereye gitti bizim bu milyarlar? Bizim milyarlar Dynamics adlı Yahudi firmasına gitti. yirmi milyar doların karı yüzde yirmidir. yirmi milyar dolar bugün seksen trilyon yapar, yüzde yirmi kar on altı trilyon yapar. yirmi milyar doların karı yüzde yirmidir. yirmi milyar dolar bugün seksen trilyon yapar, yüzde yirmi kar on altı trilyon yapar. on tane buradaki holdingle on tane Amerika'daki Yahudi firması bu paraları bölüşmüştür. on tane buradaki holdingle on tane Amerika'daki Yahudi firması bu paraları bölüşmüştür. İşte verdiğimiz vergiler nereye gidiyor bunu anlatıyorum.